Gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Sen düşürdün beni dilden dillere.
Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım.
Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım. Seni seven aşık çeker vali.
Getir
Gel basayım
kelamullah'ı. Ne sen beni unut
ne de ben seni.
Öyle mi İsmail?
Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Çok güzeldi.
Bak ne güzel oldu beraber söylemek.